Onur Bey, bir yönetim danışmanı olarak bir girişimci için kendini tanımak neden önemlidir?
Şimdi aslında harika bir soru. Şöyle cevap vereyim. Who I am, ben kimim, sen kimsin, biz böyle deriz. Şirketlerin sayfalarına baktığınız zaman tüzel kişilerdir şirketler. Gerçekten önemli bir soru. Şimdi tüzel kişiler diyoruz. Taştan, betondan duvarlar şirketler. Ama hakkımızda sayfasına, bir web sitesine girdiğimiz zaman ne diyor? Orada alışkanlıkları var, davranışları var, prensipleri var. Yani belirli sınırları var. Yani bugün bir bankacıysanız bankaya şortla gidemezsiniz. Neden? Belirli kuralları olduğu için. Şimdi girişimciler de nasıl ki şirketlerin kendi kuralları ve davranışları varsa ve idolleri, vizyon, misyon gibi hedefleri varsa, bir kurum kültürü varsa insanların da kendine dair belirli anayasaları olması gerekiyor. Yani ülkeler gibi böyle de söyleyebiliriz. Eğer sizin kişisel olarak kendinize ait kurallarınız, kendinize ait davranışlarınız ve prensipleriniz yoksa sınırları olmayan bir ülke gibi olursunuz ve toprağınıza ayak basan çok olur.